Değerli dostlar, Köy T V ekibi olarak yeni bir fuar programıyla karşınızdayız. Neredeyiz? Konya'dayız. Konya Tarım Fuarı'nda sizlerin karşısındayız. Ee, AKTÜRK Makine sponsorluğundaki yayınlarımızda bugün e, birçok firmamızın yeniliklerini, teknolojilerini sizler için ekrana getireceğiz. Şunu baştan bir ifade etmek istiyorum. Aslında ismi Tarım ve Hayvancılık Fuarı, Tarım Fuarı ama e, makine haricinde doğru dürüst e, farklı bir segment yok. Bu da bizim bir fuarcı eleştirimiz olarak buradan iletmek istiyorum. E, tarım sadece makine değil. E, dolayısıyla burada bir e, eksiklik var. Bu eksikliğin de e, bir sonraki fuarda giderilmesi dileğiyle e, ilk e, söyleşimizi e, fuar sponsorumuz, bugünün sponsoru AKTÜRK Makine'den Sayın Hüseyin Aktürk Bey ile beraber yapacağız. Yayına hoş geldin Hüseyin Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Tabii Konya'dayız. Konya özellikle e, makine ekipman açısından önemli bir fuar.
Evet.
Biraz AKTÜRK Makine'yi konuşalım. E, bayinizde katıldınız e, fuara.
Doğru.
E, yenilikler, özellikle hedefler neler? E, mevcut durumda, sektördeki durum ne? Sizden almak isteriz.
Ee, öncelikle Konya Fuarı e, uzun süreden sonra tekrar kapılarını açtı. Ee, ziyaretçiler e, güzel e, olduğu kadar e, bayağı verimli geçtiğini düşünüyorum. E, tabii bugün ilk günü. E, tarım e, ülkesiyiz. Daha önceden de e, bir sürü demeçlerimizde zaten bahsettik biz bunu. E, ve e, bu pandemi bize tarımın artık e, insanlar için e, her şey olduğunu gösterdi. E, tarım olmadan insanın olmayacağını gösterdi. E, şu anda ülkemizde uzun bir süreden e, öncesi e, kuraklık e, vardı. Bu sene inşallah e, yağışlar da iyi, tarımın da iyi olacağını düşünüyoruz. E, bu fuar tabii uluslararası bir fuar. Ee, biz bayimizle katıldık bu sene. Ee, istediğimiz yeri, hedeflediğimiz yeri alamadığımız için bu sene katılım yapamadık, yapmak istemedik daha doğrusu. Ee, hedeflerimizin e, ve satışlarımızın yüzde yetmiş yüzde seksen oranında ihracatına, ihracata kaydığını söyleyebiliriz. E, ağırlığı oralara verdik. E, İtalya ve e, Almanya fuarına katılmayı düşünüyoruz tarımsal e, olarak. Tabii Konya bazında baktığımız zaman da ülkemizde e, en büyük olan e, bir fuar ve e, ziraatın en büyük olduğu bir ilimiz. E, dolayısıyla bu da e, insanları buraya e, çekiyor, cazibesi var. E, yurt dışından da dediğim gibi bayağı bir ziyaretçi bekliyoruz. E, randevulaştığımız misafirlerimiz olacak. İnşallah onlar gelirse onlara da hizmet vurum, e, vermekten e, kıvanç duyacağız. E, Bu sene her şeyin güzel olacağını düşünüyoruz ancak e, malumumuz e, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaştan dolayı ister istemez e, ikili e, e, diyaloglar, ticaretler e, biraz e, sekteye uğradı. E, Rusya'da döviz çok arttı, Shift'in kapanması olayları e, ve Ukrayna'da artık e, canla mücadele ediyor insanlar. E, yani başka bir şey düşünemiyorlar. E, ciddi bir pazarımız vardı oralarda. E, ancak yılmayacağız. Allah'ım bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Bu düşünceyle çalıştık hep. E, güzel olacağına inanıyoruz.
Peki özellikle tabii tabla denilince akla gelen Türkiye'deki ilk isim Aktürk. E, Balya grubunda da varız ama tabloda biraz daha işin e, farklı boyutundayız. Yenilikler var mı? E, biraz e, ürün çeşitleriyle ilgili bilgi almak isteriz.
Ee, evet, e, mısır tablasını uzun süredir üretimini yapıyoruz, mısır ve ayçiçek tablasını. Zaten ihracat yaptığımız alanlarda da bu alanlar üzerinde. E, balya makinesi e, teknolojisi eski bir makina. E, ülkemizde üretilen tüm makineler bu şekilde. E, arazilerimiz, tarlalarımız çok küçük olduğu için küçük makineler kullanılıyor. Ancak yurt dışında e, Avrupa ülkelerine, gelişmiş ülkelere daha büyük balyalar yapılıyor. O nedenle biz azamiye indirmiş durumdayız. E, kendimizi dediğiniz gibi e, kendi alanımız olan mısır tablası ve ayçiçek hasat tablasında olabildiğince yükseltmeye çalışıyoruz. Ee, Avrupa'daki markalar ve firmalar arasında e, yarışmaya çalışıyoruz. Onların teknolojilerini takip ediyoruz. Onların teknolojilerine ne katabiliriz? Onları değerlendirerek daha iyi teknolojiye e, çıkarmaya çalışıyoruz makinalarımızı. E, mısır hasat tablalarımızda bu sene e, on sıralı ve on iki sıralı üretimini yaptık. Yurt dışından çok talep oluyor. E, bahsettiğimiz gibi tabii bunlar ülkemizde çok küçük olduğu için e, tarlalar e, çok fazla talep edilen makineler değil. Ancak e, bu tarla birleştirme e, kanunları nedeniyle e, daha ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağını düşünüyoruz. E, öncesine bakarsak mısır hasat tablasında sadece beş sıralı satılıyordu. altı sıralı nadir satılıyordu. Şu anda altı sıralı ve sekiz sıralıya kaymak üzere. E, bahsettiğim gibi yurt dışında da on sıralı on iki sıralı makine yapıyoruz. E, ayçiçek tablasında da e, bu seneki üretimimiz dokuz otuz yedi, e, büyük bir makine. E, Fransa'dan talep alıyoruz şu anda. E, geçen sene yetiştiremedik. Bayağı bir yüklü bir talep vardı. E, pazarımız ciddi oranda yüksekti. E, Fransa'nın e, taleplerine cevap veremedik. Ama bu sene inşallah İspanya ve Fransa'ya ihracat yapmayı da düşünüyoruz.
Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı fuarlar Hüseyin Bey.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler, iyi fuarlar dilerim herkese.
Evet değerli dostlar, Aktürk Makine'den Sayın Hüseyin Aktürk Bey'e de selam ediyoruz. Yusuf abiye de bir selam gönderelim buradan. Yusuf abi ceketler bilmiyorum hangi odada. Bir ara onun esprisini yaparız. Ee, Yusuf Aktürk abiye de saygılarımı sunuyorum. E, bugünkü e, sponsorumuz Aktürk Makine. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki firmamızın standında görüşmek dileğiyle.